El mektubu sabi'u 47. mektup ile sultanil vakti bu zamanın ve bu devletin genel kurmay başkanına yazılmıştır. Mudde zilluhu Cenab-ı Celle Celaluhu onun sayebanını, onun gölgesini daim eylesin. Fi esrar-i duanın sırları ve incelikleri hakkında yazılmıştır. Ve methil ulemai ve alimleri ve salih insanları methetmek hakkında. Devrinin genel kurmay başkanına yazıyor. Bununla birlikte e, duanın sırları nedir? Peki alimlerin değeri nedir? Salihlerin değeri nedir? Onu beyan buyuracak. Hacı Ubeydullah Ahrar Kuddise Sirru buyuruyor ki Allahü Teala bana siyasi kişileri eğitme ve terbiye etme görevi vermiştir. Ama ben de diğer insanlar gibi, veliler gibi e, ihvan kazanmaya çalışsaydım kimse beni ihvan kazanma noktasında geçemezdi buyuruyor. Allahü Teala'nın böyle bir e, tasarrufu, bir icraatı var dünyada belli bir kesimi, belli bir kesim insanları eğitme görevini bir takım e, has kullarına devrediyor. Bazılarını, bazı kesimi eğitmeye e, vazifeli kılıyor. İmam-ı Rabbani kudüs ise toplumun her kesimini, gerek askeri ve gerekse sivil her kesimini, fakiri, zengini Ak hanım olsun erkek olsun hatta çocuklara varıncaya kadar toplumun tamamını eğitme ile görevlendirilmişti. Buyuruyor ki inne akallat in. sermayesi son derece kıt olan bu Ahmed var ya yuzhirul inkisara ve tevadu'a tevazu gösteriyor li huddamiz zalikel cenabil mualla bu zat alilerinizin sahip olmuş olduğu yüksek makama, o makamın hizmetçilerine, askerlere ve orduya tevazusunu ve kalbimin size böyle boynu bükük olmaklığını izhar eder. Bu fakir bunu ortaya kor ve yüeddi şükre nimetil emni vel emanin ordunun sayesinde Allahü Teala bize emn emniyet verdi güven verdi herkes uyurken asker sınıda nöbet tuttu biz ise yataklarımızda daha rahat uyuduk veya işte sokaklarda daha güvenli gezdik dolayısıyla ve yüeddi şükre nimetil emni vel emanin Zat-ı alilerinizin riyasetinde teşekkül etmiş olan ordu sayesinde Mevla'nın peki bize ihsan etmiş olduğu bu emniyet ve güven nimetinin şükrünü de ifade ediyorum, eda ediyorum diyor bu güven nimeti var ya, bu güven ve hayat nimeti var ya, elleti ye li vel Peki, havas, avam herkesi kapsıyor. Yani sıradan insanlar da bu emniyet ve güvenden nasibini alıyor. Peki, havas dediğimiz İslamiyetin seçkin kişileri, Mevla'nın has dostları da bu emniyet ve güvenden nasibini alıyor. Diyor. Bu öyle bir nimettir. Yağan yağmur nasıl ki? Sadece bir kesime yağmıyor, bir kişiye yağmıyor. Yağan yağmurdan herkes istifade ediyor. Bu emniyet ve güven ortamından da herkes istifade ediyor. Eh, Cenab-ı Hak sizi böyle bir nimete vesile kıldığı için eh şükrediyorum diyor Sultan. وَيَطْلُبُ الْفَتْحَ وَالنُّسْرَةَ Ben fetih istiyorum, ben yardım istiyorum dil asakir l-islamiyyetin Allahü Teala İslam'a sahip çıkan ordulara Mevla İslam'ı savunan ve müdafaa eden askerlere askerlere fetih ve nusret ihsan etmesi için ben Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dan naz-ı niyazda bulunuyorum onlara talepte bulunuyorum ne zaman peki? Ne zaman böyle şeyler istiyorum? Fi evkati mazinneti icabeti duai. Duaların kabul edilmeye en uygun olduğu vakitlerde duam budur. Allahu Teala Asakir-i mansure i Muhammediye'ye peki feti ve nusret nasip eylesin diye ben duaların kabule şayan olduğu müstesna vakitlerde böyle dua ediyorum. Bir de o zamane fukarai, dervişlerin Allah ile sürekli, meşguliyeti kendisine meslek ittihaz etmiş olan kişiler bir araya geldiği zaman toplu olduğu zaman benim duam budur. مياه نيابل فيك فإن كل أحد مخلوق فإن كل أحد مخلوق مخلوق لأمر ahadin her insan bu fani dünyada her insan mahlukun li emrin mutlaka bir iş görmek için yaratılmıştır. Abdullah Hatiboğlu sallamahullah fid darin sabah namazını kıldırdı. Fikri hocamız bize Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin seferle alakalı hadis şeriflerini okudu. Fakire bu iş düştü. Biraz sonra Balaban kurrası İsa Hoca'yı dinleyeceğiz. Herkesin peki şu fani alemde doldurduğu bir yer vardır. Kimse sahip olduğu güzellikle gururlanmasın, kibirlenmesin. Herkes Resul-i sallallahu aleyhi ve buyurduğu gibi ve küllüm müyesserun lima hulikale. Her insan görebileceği bir iş için yaratılmıştır. Bu tut insandan tut da hayvanata varıncaya kadar her insana mutlaka dolduracağı bir boşluk vardır. Allahu Teala timsahları yaratmış. Güney Amerika'da Amazon nehrinde dev timsahlar, 10 metre uzunlu timsahlar var. Hayvan balığı yakalıyor. çıkıyor sahile yiyor onu fakat hayvan dişlerin arasına giren et kıymıklarını ve kılçıklarını temizleyemiyor. Allahü Teala bir takım kuşlar yaratmış. Timsah balığı yedikten sonra ağzını açıyor böyle pergel gibi. O kuşlar geliyor ağzına giriyor. O et kıymıklarını, kılçık kemiklerini 3 dakikada ağzını fırçalıyorlar, tertemiz yapıyorlar. Timsah ağzını kapatıyor. Tekrar ikinci balığı yakalamak için suya dalıyor. Kuş ağzına giriyor, timsah ona hiçbir şey yapmıyor. Çünkü çünkü Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, hayvanın disketini öyle büyüklemiş ki ne yapacaksın ne yapmayacaksın Mevla tayin etmiş onu. Dolayısıyla o kuşlar o etlerle besleniyor. allah Teala o kuşların peki gıdasını timsahın ağzında yaratıyor. Bu Allah böyle bir Allah'tır. İnsanlar gibi cenazelerini defneden bir varlıklar bir varlık daha var. O da karıncalar. Karıncalar da cenazelerini aynen bizim gibi defnederler. Bir karınca öldüğü zaman bütün karıncalar seferberdir. O cenazeye herkes iştirak edecek. Dolayısıyla herkesin görevi vardır. Artık yani diğer karıncalara haber salanlar, kuyu kazanlar, artık yani hatta karıncanın dört ayağı var. Her ayağından bir tane tutmak suretiyle tabutu taşıyorlar. Neticede arkada da iki tane yedek karınca var. Eğer birisi yorulursa hemen o devreye giriyor ve görevi olan bir karınca eğer o defin işinde görevini yapmazsa hepsi birden komple onun üzerine saldırıyorlar. Görevden kaçan, firarda olan karıncayı öldürüyorlar. Misaller o kadar çok ki, o kadar çok ki ne diyor Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem? Ve kullun muyassarun lima khuliqa Her insan, her insanın yaratılmış olduğu, her insanın yaratılmış oldu mutlaka bir hedef vardır insan o boşluğu doldurmalı Şimdi sultan da ne söylüyor? E biz Cenab-ı Hakk'ın aciz, naciz dervişleri diyor. E bizim de işimiz diyor, dua etmektir diyor. Dua ile diyor size takviye sağlamaktır. Fakat şimdi var ya biraz sonra ne diyecek biliyor musun? Senin askerliğin var ya diyor, senin askerliğin o manaya geliyor anlattı. Senin askerliğin ve senin gücün, kuvvetin de buradan ayarlanıyor. Ha, ona göre diyor. Tam sen varsın diyor, tamam ordun vardır, ordun sayesinde millete bir güven ortamı sağlıyorsun, e millete bir refah ortamı sağlıyorsun. Tamam eyvallah biz de varız diyor, sanki o bu tarafa rakip gibi gözüküyor vesaire. Ama biraz sonra, biraz sonra diyecek ki bir dakika, bir dakika senin üzerinde elim var lan diyor.